Görüyorken gördüm zaten. İkiniz vardınız. Sadece sen ben o kısımdaydık. Birlikte geldik zaten.
Tartışmasın.
O yüzden şey yapın.
Çok fazla ani oldu bu ölüm şu an ama.
Çok hızlıyız lan. Korkuyorum şu an.
Melis şeyi kapatsana mikrofonunu.
Tamam.
Ya sikeceğim amına koyayım. Benden alıp veremediniz var lan.
Nerede?
Bırakın da oynayayım.
Nerede buldum? Adminden aşağı doğru iniyorsun ya. Elektrik.
Aha.
Orada. Ve
Aha yoksa.
Story. <laughs> Abi Bu infoyu versem.
Kimi gördün?
Ben birini gördüm ama.
Abi, ben pembeyi gördüm.
Bu arada bir tane daha ölü var.
Hangi pembe oğlum?
Nerede gördün?
Pembe önümden geçti zaten benim.
Ben communication'dayım. O pembeyse eğer.
<laughs> Hangi pembe? Sen kimsin?
Ya bak işte böyle oyun güzel. Bir de bir şey söyleyeceğim. Turkuaz.
Turkuaz abi. Ben Turkuaz gördüm. Aşağı iniyordu.
Aşağı iniyor değil. Turkuaz
Ben mi? Kırmızı olan mı anlamadım. Ne oluyor?
Onu söylemeyeceksin işte. Onu söylemeyeceksin.
Zaten turkuaz olan başka birisi yok ki.
Var.
Var oğlum, görmüyor musun? Bir isim var, bir renk var.
Ya ben de renk körlüğü varmış. Her neyse bir tane turkuaz da böyle Davlant görevini bir saniyede yapıp geri gidiyor falan. Aşağıda duruyor bir. Bekliyor. Ben bir sağa sola
Abi benimle biri geldi ya. O kimdi?
Bendim ben. Bendim
Ben görevi bulamadım.
tektim. Ben hiç kimseyi görmedim.
Abi kendini biliyor.
Ben de görmedim.
O gördü bak. Benim dediğim adam
Aynen.
Bir dakika, ne dedin bir daha söyle.
soldan sağa doğru geldi.
Evet. Biri geldi de ben orada tam fark edemedim.
Ben şu an bir info göremiyorum.
Skip. Neyse.
Pembe oğlum. Pembe olur ne ki neyse ya.
İki pembeyi de verek o zaman.
Aynen öyle.
<laughs>
Pembe.
Yani öldüğünü gördüm ve yanında katil gördün mü anlamadım.
Oy ver.
Pembe oy ver pembe.
Pembenin sola doğru gittiğini gördüm.
Evet.
Sonra sola doğru ben gittim. Ceset vardı.
Ha. Tamam ben inceleyeceğim.
Oğlum sikik mavisi kim lan?
Sen bir
Ben iki şampiyon. Sercan ve ben iki şampiyon.
Sabotaj da yapmadık hiç. Harbi yani oğlum çok kalabalık ya, ben biraz geriliyorum. Kanka sikik mavisi satmazsa oyunu. Oo, bura çok kalabalık. Dur dur, yapma bir şey. Yapma bir şey, yapma bir şey lütfen. Kanka çık çık, kırmızı indireceğim. Bu kırmızı Yağız. Yağız öldürürsek güzel olabilir.
Yine kolsuzluğum tuttu. Bu ne lan, görev yapamıyorum.
Çok ortalıkta öldürdüm. Hayda, report gelmedi. Report gelmiyor hala. Şaka gibi.
Adminde.
Neredeydi?
Adminde.
Abi.
Kahverengi safe bu arada.
Turkuaz beni bir peşledin ama emin değilim.
Vent attı.
Bir şey diyeceğim Ceren.
Sarının peşine gittim bu arada. Beni öldürmedi arkadaşlar. O değil.
Herkesi takip edip edip duruyorsun bak.
Kim?
Turkuaz.
Turkuaz.
Evet, o bir beni peşledi böyle bir sonlarda bir takacak sandım da.
Beni de, bizi de yani.
Abi aynen.
Çünkü bir
Beni de.
Tamam o zaman bir tane.
Hayır ben değilim. Şöyle anlatayım size. Şimdi ben sarıyı takip ettim. Çünkü Az önce hani öyle dediniz ya, ben de sarıyı takip ettim.
Aynen öyle.
Ondan sonra baktım kalabalıklarla takılayım da öldürülmeyeyim dedim. Çünkü bulmaya çalışıyorum. O yüzden biraz sapık gibi olmuş olabilir. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdi takıldım da.
Sapık değil de o.
Sarı değil bu arada yani, buna eminim. Çünkü biz çok baş başa yani kenarda.
Pembeler yaşıyor bu arada.
Değil yani.
Bir dakika, Yağız konuşmuyor.
Abi
Demek Yağız ölmüş.
Aynen.
Aynen.
Yağız'ın Yağız olduğunu nereden anlarsın biliyor musun?
ölmüş.
Gri gri.
Kafadaki bıçak var ya.
<laughs> Doğru.
Hayır. Hayır oğlum o değil. Gri olan yani. Herhalde.
Hayır.
Ne diyor? Şimdi bir dakika şimdi
Kırmızı olan.
Kırmızı.
report ettin ya, ne diyorsun?
Ha.
Açıklama yapın. Report ettim.
Ben kimseyi görmedim ki, admindeyiz.
Admindeydin. Kim report etti?
Admin'e biri girdi de kim girdiğini görmedim.
Report etti, onu bir söylesin.
Vent attı. Sağ tarafta olan
Ben report
Hangi renk işte, hangi renk onu söylesin bana.
Birisi oldu.
Göremedim ki ben. Sadece
Niye report ettin?
Ben etmedim ki.
Etmesi lazım. Ceset geliyor zaten de.
Arkadaşlar report eden kimse bir açıklama yapabilir mi?
Tamam işte ben yapıyorum zaten şu an.
Evet, ne diyorsun söyle.
Bir şey demiyorum, kimse yoktu diyorum ama dinleyen olmuyor işte.
Ya sensin o zaman amına koyayım.
Kimse yoktu mu?
Yoktu.
Ben bayağı Turkuaz'a vereceğim galiba.
Tam olmayabilir de kim olduğunu soruyorum ben.
Adam cesedi buldu bastı. Ben ölüyüm izledim.
Evet, kim olduğunu soruyorum.
Ya cesedi yanında birini gördünüz mü? Bunu sormaya çalışıyorum.
Skip skip.
Görmemiş.
Yoktu işte, yoktu yok.
Abi skip yani şu an boşuna niye report ediyorsunuz?
Bu el kesin emin oluyoruz kim olduğundan.
Sen görsen etmeyecektin sanki.
Ben takip edeceğim abi hepinizi. <laughs>
<laughs>
Bana o niye veriyorsun abi? <laughs> Manyak ya.
Turkuaz Turkuaz'a vermiş lan.
Çünkü sana güvenmiyorum.
Hangi turkuaz ya? Bir dakika.
Pislik. Bana niye güvenmiyorsun? Sapıklık yapıyor. Seni takip edeceğim lan. Dur şimdi.
Abi birisi benle gelsin Allah aşkına.
Kaybettim lan. Şaka yapıyorum.
Kapatsana mikrofonu.
<laughs>
Yaklaş.
Yes, buldum bir tanesini.
Abi ya.
Ay şimdi turkuaz diyeceğim ama kahverengi.
Kim? Ben değilim lan.
Bizim önceden dediğimiz turkuaz değil, öbürü.
Öbürü mü?
Ha.
Anladın mı dediğimi?
<clears throat>
Anladım.
Abi bir dakika dur, bir dakika dur.
Hangi tur? Ben anlamadım amına
Ben
Turkuaz benim o zaman.
koyayım.
değilim. Ben değilim abi. Net söyleyeyim, ben değilim.
Arkadaşlar bana adımla hitap eder misiniz?
Ya şu diyeceğim şimdi ama
Hayır.
Öyle olmaz oğlum dur. Öyle olmaz.
Emre mal mısın ya?
İki turkuazdan birine vereceğiz de ben anladım herhalde hangisine.
Böyle isim mi olur?
Abi ben maviyim işte, mavi diyeyim.
ama öyle dersek
Çok iyi bir adı var.
Mal ya. Oyunun amacı bu zaten. Ama şimdi yanlış kişiye de vermeyin mal. Yani bana vermeyin.
ben veriyorum ya.
Yemin ederim öldürürüm lan sizi.
Kahverengi.
Bak kahverengiye mi
Abi bir şey
Öldüremem de elim durmuyor.
veriyoruz?
diyeceğim de.
İki turkuazdan bir tanesi beyler.
Ben yine göremedim ya.
İşte ben de onu.
Ama şey admindeki
Sen niye eminsin?
Belki ölü müsün lan?
değil, admindeki değil, öbürü. Admindeki turkuazı görenler varsa.
Admindekini görmedim hiç.
Admindeki ne demek oluyor?
Adminde olan kişi işte.
Şey
Ya iki turkuazdan biri admindeydi.
Kart görevi var ya orası.
aynen
Ha evet.
Ya oğlum <laughs> ağlayacağım.
Hani kili aldığınız yer Melis'le.
Ha anladım anladım. <laughs> Kilo aldım.
Lan oradaki o değilim dese.
Ben orada değilim ki ben.
Bitecek her şey de değil mi?
Nerede olduğumu hatırlamıyorum.
Evet.
<laughs>
Abi admindeki turkuaz değil, öbürü.
Ben değilim abi. Abi manyak mısın?
Abi bak. <laughs>
Pembe.
Pembe.
Gerçekten anlamadım ya. Skip verin abi, hiçbir şey söylemiyorsunuz ki.
Abi ben net hala Ceren diyorum.
La pembe.
Turkuaz
Ben değilim lan.
Turkuaz diyorum.
işte ya. Turkuaz işte daha ne?
Pembe niye konuşmuyor? Muteli Emre malı.
Arkadaşlar ben değilim. Ben değilim.
Ha, konuşuyordum lan muteliymiş.
Ya sen kimsin ya?
Tamam.
Sen kimsin ya?
Zaten pembe bir tane. Bak bir dakika.
Turkuaz olan.
Ben değilim diyor.
Turkuaz.
Turkuazlardan birini elersek işimiz çok... Yok lan kahverengi varmış da. Siyah da varmış ama.
Ben değilim.
Aqua o zaman.
Bakın Bir şey söyleyeyim.
Aqua, aqua.
Imposter'ın kazanmasını istemiyorum. Lütfen skip verin şu an. Çünkü belli değil şu an.
Vermeyin turkuaz.
Ama atlamış çok haklı.
İki turkuaz aga.
Ben değilim lan.
İki turkuaz.
Ya ben sanırım anladım.
İkisi de.
Kız olan değil, erkek olan turkuaz.
Ben de ona veriyorum abi.
Heh.
Abi ya.
Eyvallah sağ olun ya.
Oh be.
Yarım saattir şey oldum. Gıcık oldum.
Arkadaşlar Allah'a emanet.
Neydin sen?
<laughs> Allah'a emanet.
Yaşasın.
Abi orada vente girerken sana mı yakalandım?
Aynen.
Mal ya.
Allah benim belamı versin.
Salak öyle de yakalanmazsın.
Abi şu etrafa baktım biliyor musun?
Pembe Emre.
Ama zor cidden o sırada şey yapmak.
Kimse yoktu.
Çünkü bir de yavaş ya, o yüzden hemen yakalanıyorsun yani.
Benim Zeus'u öldürmem lazım. Şu ikisinden birini öldürmem lazım.
Arkadaşlar. Kahverengi abi, kahverengi.
Aha. Zeus anladın hinti zaten.
Arkadaşlar
<laughs> Turkuaz oğlum.
şey öldü. Kahverengi olan.
Öldürsem siyah öldürürdüm zaten kaç kere.
Hayır, kahverengi öldü.
Kaç kere birebirdim.
Hayır, ben gördüm abi.
Geldim. Sen kaçıyordun.
Gördüm.
Tamam mı?
Gördüm. Salak
Durdum.
Dur bir lan.
öleceğim çünkü.
He.
Neyse.
Şimdi ben konuşuyorum.
Siyah.
<clears throat>
Neyse tamam konuş.
Ama hangisi ya? Ha.
Şimdi şu kahverengi var ya arkadaşlar.
Ben biliyorum kendimi.
<laughs> Arkadaşlar kahverenginin olduğuna %100 eminim. Çünkü az önce öldürdü, sonra da geri dönüyordu. Ben de gördüm. Yani öldürdükten sonra çıkarken gördüm yani.
Nerede öldürdü?
Şeyin orada.
Kanka. Şu tuş bastığımız yerin orada öldürmüş. Yukarıda inerken
Aynen,
Ha.
şu işte yukarıdan geldim, kaçıyordu.
<clears throat>
Geri yakaladım. Orada bir bakıştık.
Sağdaydı.
Sonra orada report ettim.
Bir şey değil mi? Imposter kör olsa koklaya koklaya bulurdu.
Tamam şimdi zaten renkler tamam ama.
Ben buldum abi kahverengi.
Siyah kimdi? Siyah kimdi? Siyah.
Kahverengi ben değilim mallar ya.
Siyah kimdi lan?
Sinir oldum ya.
Ben zaten kendi siyahımı biliyorum. Diğer siyah konusu.
Ha, benim lan.
Ha sen misin?
Evet. Ben turkuaza vereceğim.
Tamam.
Hayır ben değilim arkadaşlar, kahverengi. Allah Allah, gördüm diyorum, mal mısınız lan? <laughs>
Yaptığın dört görevi söyle o zaman.
Deus hangisi Deus?
Gördüm, gördüm. Gördüm.
Turkuaz'a mı?
Öldürürken kahverengi öldürdü, pembe olanı. Öldürdü.
Ata sana bir şey soracağım.
Gördüm ya.
Evet.
Ha.
Sen hangi siyahsın?
Aman onu söylesek mi?
Ya siz geri zekalısınız. Gerçekten salaksınız ya.
Neyse.
Özür dilerim.
Neyse kaybettiniz evet.
Ya gördüm gördüm abi, gördüm diyorum. Bana niye inanmıyor kimse ya?
Aman
Amına koydum.
Sizin gibi şey demiyorum. Yok sağdan gördüm, yok soldan gördüm.
Oha!
Öldürdü adam, gördüm.
Nasıl lan?
Delireceğim ya.
Abi kesin şunu direkt, zaten oyun bitti.
<clears throat> Oğlum öldürün öldürün.
Yakalanmak gibi bir derdimiz yok. Kesin işte beni.
Mallar. Hayalet halimle bile iş yapacağım şimdi.
Tır taktı bıçağı birine.
Oha ben ilk defa burayı görüyorum lan.
Tır koş. Tır sattı satan.
Yeah!
Oha. Oha.
Abi nasıl sensin ya?
Ya nasıl ya?
Abi nasıl sensin ya?
Yeah!
Kardeşim benim.
Ya sen niye bana suç atıyorsun orada?
Oha.
Bir dakika şimdi siyah, bu siyah yeşil ata mı?
Kusura bakma.
Ata sen miydin?
Evet. <laughs> Zıbabı.
Bir şey söyleyeceğim. Bayağı iyi oynadınız. Yemin ederim çok iyiydi yani.
Adam bana taktı bıçağı kazandı oyunu.
Abi ya.
Abi hiç
O değil de beni odadan at.
Dedi ya.
anlamadım. <clears throat> Hadi oda oluşturun. Ben oluşturayım mı?
Bayağı iyiyiz.
Nasıl yapılıyor? Ben yapıyorum. Ben yapıyorum. Kimse yapmasın.
Aynı odadan niye devam etmiyoruz?
İsim olarak